Selamlar herkese, ben Selçuk. Phoenix Wright Ace Attorney Trilogy sonunda bitti. Yaklaşık bir sene önce bu seriye başlamıştım. Sonuçta üç oyundan oluşuyor. İlk iki oyunu böyle arka arkaya oynamış. Üçüncü oyun içinde bayağı uzun bir ara vermiştim. Yaklaşık bir hafta önce de Twitch'teki canlı yayınlarımızda oyunu tamamen bitirdik. YouTube kanalımız Selçuk ile Türkçe Oynanış'ta da e, Let's Play videolarını yayınladık. Son bakışı da Rage Oyun YouTube kanalımızda şu an karşınızda. Yeri gelmişken Twitch T V Rage Oyun'da bir aksilik olmadığı sürece her akşam yedi civarı canlı yayında olduğumu belirteyim. Biz orada oyunlar oynamaya ve oyunları bitirmeye devam ediyoruz. Şimdi bu son bakış bütün trilojiyi kapsamayacak. Birazcık oyun türünden biraz genel olarak bahsedeceğim ama özellikle üçüncü oyun. Çünkü üçüncü oyunu taze bitirdim. Yani Trials and Tribulations hakkında bir son bakış videosu olacak bu. Oyun tür olarak bir visual novel. Daha önce böyle bir oyun oynadınız mı bilmiyorum ama tamamen görsel bir roman. Yani sadece metinlerden oluşan, böyle bir aksiyonun olmadığı point and click tarzı da diyebiliriz. İnsanları dinlediğimiz muhabbet seçeneklerinden doğru olanı veya bizi de, bizi hikayede ilerletecek olanı seçerek ilerlediğimiz bir oyun türü. Ve Phoenix Wright Ace Attorney'de genel olarak bütün oyunda da bir avukatız. Bir savunma avukatıyız. Genelde suçlanan ama gerçekten masum olan insanları savunuyoruz ve onları aklamaya çalışıyoruz. Oyunun genel mantığı bu. Dediğim gibi bu triloji olunca üçüncü oyunu sadece bahsedeceğim. İlk iki oyun, ilk iki oyundan şu an çok bahsetmeyeceğim. Üçüncü oyunun son bakışı olacak bu. Şu an arka planda da duyduğunuz üzere oyunun müzikleri gerçekten güzel. Ben hala ve hala ilk oyun, yani Phoenix Wright Ace Attorney'in müziklerini hala daha çok seviyor olsam da ikinci oyunun müzikleri birazcık hayal kırıklığıydı. Üçüncü oyun bunu düzeltmişler, çıtayı biraz daha yükseltmişler. Ama benim gözümde şahsen hala birinci oyunun müzikleri en güzelidir. Üçüncü oyunda da müzikler gayet güzeldi. Şimdi bu son bakışta oyunun mekaniklerinden ve grafiklerinden böyle çok klasik bir incelemeymiş gibi bahsedemeyeceğim. Oyun visual novel olunca, tamamen hikaye bazlı bir oyun da olunca spoiler kaçınılmaz. O yüzden çok videonun başında uyarmamış olsam da bol bol spoiler içeren şeylerden bahsedeceğim. Mesela spesifik davalarda spesifik noktaları not aldım. Yine klasik olarak son bakış defterime. Bunlardan bahsettiğim an o davaya dair bir spoiler vermiş sayılacağım sizlere. Bu yüzden haberiniz olsun. Şimdi ilk oyunda bir T-bone steak olayı var. Bizim canlı yayınlara da katılan arkadaşlar biliyorlardır. Çok dalgasını geçtim bunun. Yani bir davayı sıkıştığı yerden öyle ilerlettik, yani o kadar saçma ilerlettik ki ben e, uzun süre bunun dalgasını geçmiştim. İlk davada, ki genelde bu üçüncü oyunun ilk davasını beğendim diyebilirim. Güzel davalardan biriydi. O kadar saçma olmasa da, yani bir T-bone steak kadar saçma olmasa da çok böyle dikkatimi çeken bir nokta vardı. Daha doğrusu saçma bulduğum bir nokta vardı. O da şu ki, yani bir elektrik direğinin kopmasını bir insanın elektrik direğine çarpmasına bağladılar. Yani E, bu, bu birazcık absürttü. Yani normalde o direkleri hadi tahtadan yapıyorlar diyelim. Gene sağlam yapmışlardır ki kocaman binalar arası elektrik ileten bir direkten bahsediyoruz. E, mümkün değil yani bir insanın elektriğin bağlandığı direğe çarparak o o e, kabloyu kopartabilmesi. Bu, bu birazcık absürttü. Bunu not almışım. Saçma gelen şey de bu şekilde not aldım tabii ki. Oyun Phoenix'imizin küçüklüğüyle başlar bu arada. Ben Phoenix Wright karakterini çok severim. Onun küçüklüğünde yaşadığı bir dava ile başlıyoruz. Bu sefer tabii spoiler olacak dedim. Bunu artık bu videoyu hala izliyorsanız buna alış, bunu aldırmıyorsunuz demektir. Phoenix Wright'ın küçüklüğüyle başlıyoruz. Onun sanık olduğu bir davayla başlıyoruz ve avukat olarak da Mia'yı oynuyoruz. Zaten birazdan bahsedeceğim. Bu oyunda üç karakteri oynuyoruz ve bu çok güzel bir olay. Phoenix Wright karakteri gerçekten hem seviyorum. Küçüklüğü de o kadar tatlı ki çok çok, çok tatlı yapmışlar lan. Ee, tabii ki geçmişteki Mia'yı da gördüğümüz için e, Mia'nın geçmişte de taş olduğu paragrafını açacağım yani maşallah. Ee, Winston Payne ilk davada vardı. İlk oyundan da tanıdığımız bir karakter. Kendine Rookie Killer diyordu. Ve ilk davada ki geçmişte geçiyor, e, saçlarının olduğunu görüyoruz. Ancak davada öyle bir an var ki <laughs> Mia Fey onun ağzına objection'ı vurduğu an adamın saçları gidiyor. Yani gelecekte tanıdığımız, ilk oyunda tanıdığımız Winston Payne, Kel Winston Payne haline geliyor. Bu yüzden ben de şöyle bir not almışım. Winston Payne kendine Rookie Killer diyorsa Mia Fey de Hair Killer'dır. Birinci dava genel olarak çok iyiydi. Bu arada karşınızda da şu an çok epik bir an var gerçekten. Bu tarz şeyleri e, spoiler olduğunu belirttiğim için rahatlıkla gösterebiliyorum. Oyunun son davasından görüntüleri izliyorsun şu an. Spesifik yerlere dair görüntü çekemiyorum tabii ki. Tahmin edersiniz o anlarda, o anlar için ayrı ayrı save noktası oluşturmam gerekiyordu. Bu da biraz mümkün değil. Birinci dava çok oturaklı ve güzeldi. Zaten oyun gelince yani bütün triloji boyunca yer yer tanıdığımız karakterler ki özellikle Phoenix Wright, Mia Fey ve daha doğrusu Fey ailesi ne dair bütün açık noktalar tamamlanıyor. Bütün açık uçlar birbiriyle birleşiyor. Bu da mesela ilk davada bununla ilgili önemli anlardan, önemli dönüm noktalarından biriydi. İkinci davaya geçtiğimizde bir yere kadar dava güzel ilerlerken ikinci ve üçüncü davanın birazcık düşük tempoda olduğunu itiraf edeceğim. Dördüncü, beşinci dava bayağı çıtayı yukarı çekiyordu. Bu yüzden sanırım ikinci ve üçüncü davanın birazcık oyundaki boşluğu doldurur, oyunu uzatma çabası gibi durmasını şey yapmamışlar böyle. Lafını etmemişler bunun. Ben de çok lafını etmeyeceğim. Evet, ikinci ve üçüncü dava tempo olarak ilgi çekicilik anlamında süper olmayabilir ve dördüncü, beşinci dava o kadar iyi ki bunun lafını o kadar büyük etmeyeceğim. İlk not alırken ikinci ve üçüncü davadan birazcık şikayetçi gibiydim ama dördüncü ve beşinci dava Yani arşı alayı o kadar ilerletti ki bu yüzden şu an bundan şikayet edemiyorum. Mesela üçüncü davada bir ayna olayı var. Yani da, davayı aynayla çözmüyoruz. Yani bir dava, pardon bir ayna olayı var. E, yalan söyleniyor. Bir ayna yok aslında cinayet mahallinde. Ama o aynayı sırf oyunu ve davayı uzatmak için koyduklarını düşünüyorum. Öyle saçma bir şekilde bize sunuluyor ve öyle saçma ilerletilip bir anda aa canım ayna yoktu gibisinden boş veriliyor ki ulan diyorsun bu ayna olayını niye getirdiler? Yani ne gerek vardı? Bu yüzden bir tık şikayetçiyim özellikle üçüncü davadan. Ee, bu boşluk doldurma hissi yüzünden. Ama dördüncü dava su gibi aktı gitti. Yine dördüncü davada geçmişe gidiyoruz. Oyunun ilk davası gibi. Hatta daha da geçmişe gidiyoruz. Mia Fey'in ilk oyunda rahmetli olan Taş ablamızın ilk davasına gidiyoruz. Avukatlık kariyerinin ilk davasını oynuyoruz. Üçüncü oyunun dördüncü davasında. Ve bu az önce bahsettiğim Phoenix Wright, Fey ailesi ve bunların çevresinde dönen o büyük hikayenin halkalarını birleştiren ikinci büyük adım oluyor. Birinci büyük adım, yani en büyük adım üç, beşinci dava olacak şimdi. Dördüncü davayı gerçekten soluksuz ve ara vermeden oynadım. Ben bunu yayınlarda oynadığım için genelde sekans sekans durdurup bir sonraki yayında devam ederiz diyorum. Dördüncü dava böyle çok da uzun değildi zaten. Investigation kısmı yoktu. Sadece dava kısmından oynadık. Böyle olunca ben sanırım ki çoğu kişi de buna katılır. Investigation kısımları biraz daha yavan geçiyor. Evet, birazcık karakterleri tanışıyoruz. Hikayeye dair bilgiler alıyoruz ama her zaman bence dava kısımları daha eğlencelidir. Çünkü bir sonuca bağlanma hissini orada yaşıyoruz. Dördüncü dava da tamamen dava kısmından oluştuğu için gerçekten su gibi aktı ve gitti ve tek bir yayında bütün dördüncü davayı bitirmiştim. Şimdi az önce dedim ya, bu oyunu, yani Phoenix Wright trilojinin üçüncü oyununu üç farklı karakter olarak oynuyoruz. Zaten Phoenix Wright ana karakterimiz. E, çoğu davayı onunla idare ediyoruz. İlk davasında Mia'yı oynamıştık. Beşinci davaya geldiğimizde dava öyle bir hal alıyor ki Phoenix Wright bir, bir süreliğine kullanılamaz ve hastane yatağında kaldığı için Edgeworth olarak oynuyoruz. Edgeworth Boy, Edgy Boy yardıma ihtiyacımız olduğu için yurt dışından kalkıp gelip bizim için investigation yapıyor. Galiba Miles Edgeworth Investigation oyunları buradan gelmiş olabilir. Hatta sadece investigation değil, bir kısım davaya da katılıyor. Yani bu oyunun epikliğini buradan bile anlayabilirsiniz. Oyunda üç önemli karakteri kontrol ederek, ki kontrol etmekten kastım onlar olarak oynayarak ilerlettiğimiz bir oyun oldu. Bu da beni gerçekten tatmin etti, yalan yok. Beşinci dava ve genel olarak bütün oyunun hikayesi, sadece üçüncü oyunda değil, bütün trilojinin hikayesi bir yere bağlanıyor beşinci dava itibariyle. Dediğim bu büyük halka, Phoenix Wright, Fey'ler, onların Fey ailesinin yan dal aileleri. Bütün bunlar öyle bir noktada birleşiyor ki Ve bu birleşilen noktaya öyle oturaklı geliniyor ki hiçbir saçmalık yok. Ya bu buradan nasıl geldi? Ya her seferinde gerçekten çok büyük şaşırma eylemleri, şaşırma ifadeleri kullandım. Yani vay be, yuh bu da mı çıktı gibi. Yani burada samimiyim. Yani ulan bu da olur mu ya arkadaş, ne kadar saçma kurmuşsunuz hiç demedim. Gerçekten abartmıyorum. Buradaki hikaye ki bu oyunun en önemli kısmı, en çok güvendiği kısmı hikayesi. Öyle güzel kurmuşlar ki burada böyle dünyanın en büyük hikayesini anlatmasına gerek yok. Vaat ettiği hikayeyi çok düzgün bir şekilde dile getirmesi yeterliydi ve bunu kesinlikle yapmış. Çok oturaklı, hiçbir soru işareti bırakmadan, karanlıkta hiçbir şey bırakmadan devam ettiriyor hikayeyi ve bitiriyor. Bu yüzden bu oyun, önceden top onumda ilk oyun vardı. Phoenix Wright Ace Attorney'di benim top onumdaki onuncu sıradaki oyun. Üçüncü oyun olan Trials and Tribulations bittiğinde yerini, Ace Attorney'in yerini üçüncü oyun aldı. Direkt hiç düşünmeden bu oyun daha iyi dedim. Şu an ekranda gördüğünüz Godot karakteri için bile bu oyun oynanır. Ki canlı yayınlarda bu oyun, bu karakter için bile trilojiye başladım diyenler vardı. Onlara çok hak veriyorum. Bu karakterin hikayesini, esprilerini, duruşma sırasındaki sergilediği tavırları görmek için bile bu oyun, bu seri oynanır. Godot karakterini gerçekten gerçekten çok sevdim. Son cümlelerimden biri bu olacak. Yani Godot karakteri için bile bu oyun, bu seri oynanır. Son bakış böyleydi. Süper süper de bir spoiler vermeden birazcık özet kısmında şöyle çerçevelerinden geçerekten size oyunu özetledim. Müzikler çok güzel. Görsellik triloji olduğu için tabii ki bu bir e, remake. Yani orijinal D S'teki oyunları oynasanız piksel piksel görüntüleri görürsünüz. Bunlar resmen elden yeniden çizilmiş. Çok çok güzel duruyorlar. Oyun bu konularda çok başarılı. Çok güzel bir remake olmuş. Hikayeler çok ilgi çekici. Bir visual novel ilginizi çekiyorsa ve bir avukatçılık oyunu ilginizi çekiyorsa onların buluşma noktası Phoenix Wright oyunları oluyor. Üçüncü oyunu da buradan kesinlikle öneririm. Hemen şey de yapayım. Şimdi bütün trilojiyi bitirdiğim için bir ilk üç dava sıralayayım size. Çünkü toplamda şimdi ilk oyunda beş dava, ikinci oyunda galiba dört dava vardı. E bunda da beş dava var. Galiba galiba on dört, en kötü yanlış hatırlıyorsam on beş dava falan var. Trilojide toplam on beş dava var diyelim. Ama sanki on dörttü. Bir ilk üç belirleyeceksem benim sıralamam şu. Şimdi benim en sevdiğim dava birinci oyun dördüncü dava oldu. Edgeworth'ü savunduğumuz dava. İkinci en sevdiğim dava şu an görüntülerini görmekte olduğunuz ve hikayesinin tam ekrandaki gördüğünüz karakterin hikayesinin sonuca bağlandığı, Godot karakterinin e, hikayesinin sonuca bağlandığı Üçüncü oyun beşinci dava oldu. Favori ikinci davam üçüncü oyun beşinci dava. Favori üçüncü davam da üçüncü oyun dördüncü dava. Ve bunlar birbirine o kadar güzel bağlanıyor ki e, her şey e, bu, bu karakterlerin hikayesi etrafında dönüyor. Bunu bu kadar geniş çerçevede, yani birinci oyundan üçüncü oyuna köprü kuracak şekilde oluşturmuş olmaları beni gerçekten çok etkiledi. Bu yüzden de direkt top onuma alabildim. Bu hikaye gelişimi çok hoş. Bunu deneyim etmenizi e, öneririm. Bu oyunda e, o tecrübeyi çok baltalayacak kadar spoiler vermedim. Ama birazcık da bir şeyler öğrenmiş oldunuz tabii ki. Bu yüzden mesela top üç dava saydığım an e, top üçe giren, evet birinci hala birinci oyundan bir dava ama ikinci ve üçüncü davam üçüncü oyuna ait olduğu için teknik olarak üçüncü oyunu birinci oyundan daha çok sevdim diyebilirim. Benim bu oyun hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Ee, yayının, yani bu oyunun yayınının son anlarında da e, yayındaki arkadaşlara sormuştum. E, Phoenix Wright'ı benden önce duydunuz mu? E, daha önce ilginizi çekiyor muydu? Birçok kişiden seninle duydum. Bu seriyi senden görüp sevdim. E, yorumunu gördüm. Bu beni çok mutlu etti. Bu tarz oyunlara fırsat vermeniz dileğiyle diyorum. Çünkü gerçekten hak ediyorlar şansı ve oynanmayı, karakterleri ve hikaye çok ilgi çekici. Herkese öneriyorum. Bu son bakış videosu bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın.